Uyku düzensizlikleri, aşırı hareketlilik, dikkatsizlik, güvensizlik ve suçluluk duygusu gibi durumlar yaşayabilirler. 6 yaş ile ergenlik dönemi arasında ise önceki yaştakilere benzer tepkiler vermekle beraber sözel olarak tepkilerini dile getirebilmektedirler. Ergenlik döneminde ise yoğun duygusal tepkiler gösterebilmekte, duygularını bastırma eğiliminde olabilmektedirler. Sonuç olarak hastalık ve hastaneye yatış süreci çocuklar üzerinde biyolojik, akademik ve psikososyal açıdan ciddi etkiler yaratabilmektedir. Bu süreçte bu çocuklara sağlanacak olan eğitsel ve psikososyal destekler ise akranlarından akademik olarak geride kalmamalarına yardımcı olabilir. Yine hastalıkla başa çıkma becerilerini artırabilir. Tedavi süreçlerini ise olumlu yönde etkileyebilir. Hastanede eğitim hizmeti çeşitli sağlık sorunları nedeniyle uzun süreli ya da sık sık hastanede yatmak zorunda kalan çocuklara ve ergenlere verilen eğitim hizmetidir. Bu hizmet kapsamında hastane sınıfı kurulmaktadır. Hastane sınıfı çocuk ve ergenlerden oluşan bir topluluk yaratmayı ve günlük yaşamı normalleştirmeyi amaçlasa da hastanede eğitim genellikle çocuğun yatağının başında gerçekleştirilen sınıf, grup ya da bireysel öğretim.